Evet. Haklıyım. Fark ettiyseniz on mevzunun dokuzu aynı oğlum artık. Code Zero'ya bak, kahverengi karınca değilim diye bağırıyor. Yomoles. Ne bisiklete motor mu takmış bu ya? Burada kesin eli tüfekli veya sopalı biri gelmez, düşer bu ya. Milletin özel alanında böyle abuk subuk gidip gazlayan, ses çıkartanları kovalıyorlar ya, bilenler bilir. Abi nasıl tahmin ettin ya? Oğlum anlıyoruz artık. Türkiye'ymiş lan, ben yabancı kanal. Oğlum ne diyorsun lan? Suriyeli galiba. Bilmiyorum.
A few moments later.
Oha!
Kaza oldu.
O ne lan? Balatalar gitmiş. Eyvah eyvah. Of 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 of. Bu otobüs yeni mi lan? Oo.
Shit diye mi demedi bak.
Of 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 of.
O Yunuslar bizi gözüne kestiriyorlar. Şunlar
Bu arada ayrı odaya geçtim. Yayın açtım. Kimse gelmedi. Kapatayım bari.
gitsin ama gittikten sonra bir de fren çıkışını beklerlerse sesten bile hızlı geldiğimizi anlarlar ha.
O da doğru lan. Ne yapacağız şimdi?
Bir gidelim yavaşça. Ya öyle ama çıkalım, adamlar selamünaleyküm yapsın.
Açacağız mı plakaları? Açık mı kalsın?
Açık gidelim yavaş yavaş. Sonra dönelim aga, dönüşte gazlarız, bir daha gireriz gideriz.
Tamam. Öyle yapalım.
Tam bu noktada bahsettiğimiz çevirme işlemi yapılıyor ve Yunuslar, trafik polisleri hepsi ihbar aldıkları için bizi bekliyorlarmış ve yolu kapatmışlar.
Geldi mi? Geldi mi? Oğlum O B S gitti bir an. Yani uyarı verdi gitti. Tamam. Devam ediyorum. Tam bu sırada çimler yeni sulandığı için ufaktan kayıyorum fakat aksiyonun doruklarını. Abi herifin kaçtığı yere bak. Ah siktir.
Ananı s*** ya.
<laughs> Ne oldu lan?
Ulan be.
Başta açar mısın? Bak açayım şurayı.
Anlarlar ha.
O da doğru lan. Ne yapacağız şimdi?
Bir gidelim yavaşça. Ya öyle am- çıkalım adamlar selamünaleyküm yapsın.
Açacağız mı plakaları? Açık mı kalsın?
Açık gidelim yavaş yavaş. Sonra dönelim aga, dönüşte gazlarız, bir daha geliriz gideriz.
Tamam.
Hala gazlarız diyor ya.
Öyle yaparsın.
İleride çevirmeyi görüyorlar ve diyor ki burada işte görmüşsünüzdür belki burada ama çevirme işlemi yapılıyor ve Yunuslar trafik polisleri hepsi ihbar aldıkları için bunları bekliyorlarmış orada ve yolu kapatmışlar. Bunlar da onu görüyor. Sonra bu arkadaş diyor ki sikerler ben buradan değil çimin üstünden giderim diyor. Ama burada çimin ıslak olduğunu fark ediyor. Ses solda okey arkadaşlar, benlik bir şey değil. Güldüğümüzü de biliyor. <laughs>
Ananı s*** ya.
Gazlıyorlardır sürekli.
Ulan be.
Evet dostlar, olayın tam kızıştığı nokta tam olarak burası. Benim kaçtığımı anladıkları esnada iki Yunus polisi üzerime doğru koşuyor ve ellerindeki silahlarını bana doğru tutuyorlar ve durmam için bağırıyorlar. Oha!
Ulan. Abu.
<laughs> Bir dakika, sağdaki ne yapıyor? Pedalla mı gidiyor lan?
Ulan. Abu.
<laughs>
Oğlum silah çekti lan. Of. Ah bacağım.
Vurulmuş galiba.
Hep çamur olmuş her tarafım ya. Ah.
<laughs>
Ah.
Allah Allah. Yani var ya arkadaşlar, ben anlamıyorum. Bu nasıl bir cesaret yiğidim. Yani bir de sonra bunu atıyorsunuz ya. Allah, nasıl yapıyorlar amına koyayım ya. <laughs> Çok enteresan.
Ne oldu lan? Ne oluyor? Allah Allah, ben...
<laughs>
Sen kime şekil yapıyorsun ya?
Arkadaşı lan bu.
İlerliyoruz ama.
Bir de bu defineciler. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Piyasada hepsi için söyleyemem, bilmiyorum ama ne kadar Instagram'da, cartta, curda define ile ilgili bir şey izliyorsam hepsi fake arkadaşlar. Hepsi götünden atmaca. Ya bu kadar kolay, bu kadar yanlış. Yani bak öyle edit hataları yapıyorlar ki götünle gülersin. Ve bunu atıyorlar. Milyonlarca kez izleniyor. Altındaki yorumlar da wow, oh my god, oh shit man, are you fucking serious? Böyle harbiden inanıyorlar. İnanıyorlar ya. Dört defa beş defa kesmiş orada. Mesela bir parçayı kırıyor böyle. Kırıyor, parçayı düşürüyor. O parçayı kırıp düşürdüğü yerin arkasında hazine olması lazım normalde. Mal, onu yapan da mal. Kesiyor orayı ama aslında o taş düşerken ki anda kesiyor. Arkası gözüküyor. Siyah boşluk. Yeni gelen sahnede arkada bir şey var. Allah Allah. Amına koyayım. Wow. Oo, hazine buldu. Ben böyle bir şey görmedim ya. Göster. Oğlum ne göster? Instagram'a gir işte, bütün o bir milyon iki milyon takipçili kanallar. Altında bu arada deli gibi fake make görmüyor. Hani bizim gibi şöyle yorumlayanlar yazıyor. Ya taşşak mı yapıyorsunuz diyor işte, İngilizce yazmışlar genelde. Bunun şu kısımda burada e, işte hazinenin olmadığı gözüküyor diyorlar. Adam iki yüz sonra bir video daha atıyor. Üf, yine, yine gaza geldim bak. Gaza gelmedim abi, sinirleniyorum ya. Ya bu kadar kandırmaca kandırmaca. Kendimi kandırılmış gibi hissediyorum. İzliyorum, hevesleniyorum. Ulan tam hayalini kuruyorum. Hazine buldu adam diyorum. Yalan çıkıyor. Sigara içeceğim. Açmadım hazine. Şimdi bir de benim bildiğim o hazine olayları arkadaşlar. Böyle çıkar bilmiyorum bak, doğru bilen varsa düzeltsin, öğretsin bize. Onu buldun, aldın, cepledin falan yapamıyorsun diye biliyorum ben onu. Değil mi? Onu gidip teslim etmen gerekiyor. Onun bir yasası vardır diye düşünüyorum.
<clears throat> Ha, vardır aralarında gerçekten baba hazineciler, ona bir şey diyemem. Ben gördüklerime söylüyorum yani. Kimse de tabii yanlış anlamasın, adam şimdi düzgünce yapıyordur o işi. Yasak yok. Evet, o başka. Onun için bakanlıktan izin alması lazım. İzin alsa bile onu üstüne zimmetleyemiyor diye biliyorum. Benim babam da geçen jandarma yakaladı, bir de beş önce harf... Ne? Üç harfli mi? Jandarmaya ya da polise teslim etmen gerekiyor. Yüzde onunu adama geri veriyorlar. Yüzdelik kısmı ha, olabilir, yanlış da olabilir demiş. Hazinecinin düzgün yapılanı yok. Bir toprak aldığınızda altı devletin üstündedir. Ya öyle mesela Fenerbahçe'de bu şeyler oluyor ya işte, kentsel dönüşüm binalar. Kazıyorlar mesela, yeni bina yapacaklar. Altında hazine alanı çıkıyor da hazine çıkıyor veya yapı çıkıyor. Eski. O zaman hemen o inşaat durmak zorunda kalıyor. İncelenme başlıyor bilmem ne. Carçurt bir sene iki sene inşaat tamamlanamıyor. Belki iptal bile edilebiliyor. O tip şeyler oluyor yani. Kurgu da olsa adam oraya gidiyor, taş kırıyor, emek var abi. <laughs> Doğru söyledin. Az önce bana laf mı soktun lan acaba? Ben hep emek var diyorum her şey.
Dayı ne yapayım ya?
Ne yapıyor dayı? Dayı yerde duran çöpü biraz daha öteye attı.
Herif vallahi yola attı lan.
Ya da direkt o attı.
Ulan nasıl bir insansın sen?
<laughs> Harbiden Stanley?
Herif vallahi yola attı lan. Ulan nasıl bir insansın sen?
Oo, hey.
Ne yapıyorsun dana?
Ya senin o zilini yerim ya. Adamı ürküttün ya.
Ne yapıyorsun dana?
<laughs> Çok içten dana demedim ya.
Bakın biri değil, hepsi beni öldürmeye çalışıyor.
Nereye geliyorsun? Ama
Hiç stresli değil arkadaşlar. Adam sporunu yapıyor. Çok takılmayın.
Lan yine medeniyet yüzünden kaza çıkıyordu bak.
Oo!
Bence yarışmayacaklar. Aa, Turbo Şahin geldi. Bu o mu? Seko. Turbo Şahin mi bu?
R R bana küsmüş mü? Sebep? Niye küsmüş? Kayış geldi. Yazdı abi. Görmedim. D C'de ses bekleniyor. Niye ben beklerken gelmeyince sorun olmuyor da ben söyleyince geldiklerinde bir de küsülen ben mi oluyorum amına koyayım? Oldu yarram. İyice götü kalktı bunların ya. Anlayacağım amına koyayım hepsini. Slash ban. Bütün ekibi yazıyorum da <laughs> virgüllü sistem. <laughs> Ne var lan?
Abi.
Abi odadaydık biz zaten. Sen niye kapadın?
Vay odadaydınız aynen kardeşim.
Vallahi Kordi ile ben odadaydık.
Vallahi mı?
Ha, C T R L R bug oldu muhtemelen sende.
Niye götünüzü atıyorsunuz?
La abi odadaydık. Niye yalan söylüyor sana?
Sen yeniledin mi Discord'unu?
Guzguzda değiliz şu an.
Ne güzel abi.
Ben alt odaya indiğimde yayın açtığımda siz geldiniz mi buraya?
Evet, Kordi ile ben geldim.
Evet.
Niye yalan söylüyorsunuz? Ben bunu dedikten beş dakika sonra geldiniz. Pardon, on beş saniye sonra.
Yo.
Evet.
Abi senin bir yanlışın var.
Yanlışım yok. Peki geldiniz niye selam niye selam vermediniz?
Ya sen
Niye üst odadaydınız?
Chat'e, chat'e yazdık.
Hayır ben aşağı ineyim de.
Videoyu bölmeyek diye chatten yazıyorduk.
Ha videoyu bölmemek için.
Chat'e yazdık, görmedin.
Ha. Chat bunu yediniz mi? İnanan var mı?
Sor chat'e, chat yazmadık mı biz?
Egoren yazdı amına koyayım. Yarrağa bak.
Abi chat'e bak.
<laughs>
Chat'te benim log geçmişime bak. Al duruyor işte, al S S Dakik, dakikasıyla duruyor.
Ha.
Bir dakika. Neredesin? Al özelden at.
Orada yazmıştı. Ne yazdı?
Evet biz sana C T R L R dedik.
E, S, S S'ini de
Hatta o sıra yayının gitti senin.
Ha, bu olay bu olay çok daha önceden oluyor.
özelden attım abi. Ne kadar önce abi bu, bu işte.
C T R R dediğin zaman bak görüyor musun?
Yayının gitti görmedin abi.
C T R demiş evet yirmi iki sıfır üçte demiş. Çaycı benim odaya indiğim anın bir saatine baksana.
Sen bastın mı abi orada hiç C T R'lere?
C T R'ye basmadım oğlum, niye basayım?
Abi o Discord'un odalarını güncellemek için dedik biz onu sana.
Tamam oğlum ya işte neyse ne. <laughs> Geyik yapıyorum amına koyayım Allah Allah. Şükür sab oldum, hoş geldin.
Biraz darıldık abi.
He he. He. R P özlenmiş. Bir, bir R P özlenmiş. Kaçta geliyorsun Kordi yarın?
Ben çok atar yapmayayım, evet o geldi aklıma ya.
Kaçta geleceksin sen?
Doğru söylüyorsun abi, ben biz geç kaldık.
Öğlen, öğlen, öğlen bir gibi ideal. bir iki.
Abi o saatte, o saatte olmaz.
Keşke ben de İstanbul'da olsaydım be.
Ah be Mert'im.
Gel oğlum.
Ne zaman?
Gerçi biz Ankara'ya geldiğimizde sen kapına gelmedin. Ankara'dan İstanbul'a nasıl geleceksin lan?
Ya. <laughs>
Sen, sen askere ne zaman gidiyorsun?
Abi gittiğimde gelirsin değil mi her hafta?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sırf her gün utan diye her hafta geleceğim amına koyayım. Zaten yüksek ihtimal on gün gideceğim. <laughs> İki hafta gelirim bırakırım.
İki kere gelecek yani total.
<laughs> İki kere gelirim. <laughs> Yok lan o zaman şey e, ne derler? Çocuklar lan bir şey demiyorum, kızmıyorum yani. Yavş, yavşaklar.
Harbi abi on üç yaşındaydım. <laughs>
Bir de açıklama çok iyiydi. Uyuyakalmışız abi. <laughs>
Vallahi ama vallahi abi.
R R anca klaplara gider. Çok doğru. Aynen.
Lan ben gece kulübüne gitmeyeli üç yıl oldu amına koyayım lan. Ne club'lara gitmesi.
Oldu mu lan o kadar?
Çok oldu abi ya, ben saldım o hayatı ya, bize göre değil.
Vay be.
Şu anda değil.
Evden işe, işten eve.
Bir dakika bir şey daha soracağım. Beskok.
Efendim?
Kamera açacağım mı?
Açarım.
Oo. Korku oyununa girince açacaksın mı yani?
Açarım.
Tamam. Çok mutlu olduk. Korkacak mısın peki?
Arkaya kamerasını da koydu.
Beskok'un
Ne?
Ha pardon.
Beskok.
Diz kamerasını da koydu abi hani dizden açı için.
Oo güzel. Peki Beskok, korkmasan bile korkuyormuş gibi R P yapsana.
Ben anlamadım o espriyi. <chuckles> Onun muhabbetini çevirmişti zaten ama denerim.
Vallahi lan böyle fenalık geçirsene. Bir senin R P kabiliyetini bir görelim.
<chuckles> Yapmaya çalışayım o zaman.
Müthiş olur. İlk bak ilk korku sahnesinde böyle biz korktuğumuz zaman sen de böyle iki saniye delay'li kork, tamam mı?
<chuckles> Tamam. Not aldım bunu.
Beskok da üçe vuracak aslında var ya.
Üf. Bir şey söyleyeceğim. Lan siktir edin videoyu, girelim oyuna.
İşte tam o zaman olur.
Beskok bir dönem bayağı kısaltmıştı bu arada.
Ne, giriyoruz mu oyuna?
Bence indir, indir, indirdiniz mi oyunları?
Hangisine?
Tabii abi indirme. Sen bize ne zaman bir şey indir dedin de indirmedik ya. <laughs> Sen ne zaman bana bir oyun indir dedin de indirmedik.
Ya ben nasıl şerefsiz bir adamım ya. Sürekli böyle hatalar yapıyorum ya. <laughs> Tamam o zaman bir dakika. İlk şeyi oynarız değil mi? Dörtlüyü oynarız.
Olur.
O hangisi abi?
O Devour gibi olanmış.
O hangisi abi?
Sen on ikide gel.
<chuckles> on bir on. Ben bunun isimlerini bilmiyorum.
Oğlum iki tane oyun yolladım.
Okult, Okult. Dört kişilik olan Okult.
Heh, okul tamam.
Okult diye bir oyun. Türk yapımı mı oyun?
Yok, Okult değil Türk yapımı, öbürü Türk yapımı.
He. Abi neden Beskok abiyle konuşunca seksi bir ses tonuna geçiyorsun? Çünkü Beskok benim için seksin şeyi gibi. E, heykeli gibi. Anlatabildim mi? Onunla ilgili bir takım hayallerim var. Onu bir camiaya sokmak istiyorum ama ikna edemiyorum. Seks adam yani.
Bu arada ne sponsor ya Beskok'a var ya, üf.
Ya. <laughs>
Direkt vücuduna böyle amblem yapıştırırız böyle.
Harbiden ha.
<laughs>
<laughs> Ona ben <laughs> ben ona bir tane ürün aldım.
Trendyol.
Doğum gününde vereceğim. Sürpriz. Hayvanlı bir şey.
Korkmalı mıyım?
Sadece ipucu vereceğim. Fil.
Allah affetsin.
Çok güzel bir oyuncak. Oyuncak değil, kıyafet.
Billy Don değil mi? <laughs>
Hem de şey yani hani arkası falan şey bayağı. Malzemeden kaçmışlar biraz. <laughs> Likralı ip kullanmışlar onda. Bir şey söyleyebilir miyim? Bir chat AliExpress'e bir girer misiniz? <laughs>
<laughs>
Çok merak ettiğim bir şey var. Bir, bir AliExpress'e girer misiniz bir? AliExpress'e girince search kısmına bakar mısınız? En üstte search kısmında ve altında neler yazıyor sizde? Tam silik bir şekilde orada önerilen yazılar var. Ne yazıyor?
<laughs> Niye böyle bir şey yazıyor?
Ceket yazıyor. Başka neler yazıyor?
Bende de ceketler yazıyor şu an.
Ben bende bende niye böyle şeyler yazıyor lan?
<laughs> İşte dur bir dakika onu anlamaya çalışıyorum.
Bak S S'ini atıyorum burada.
At at. İnanılmaz. Aa, biri tam. Emsera. Bak Emsera okey. Al.
Abi acaba harbi o tahmin ettiğimiz kişiden kişiye göre değişiyorsa.
Onu anlamaya çalışıyorum.
Sen neymişsin be?
Hayır oğlum bu benim...
Ben burada attığımı siliyorum.
Atma dur dur silme. Sertaç'ta bak Sertaç'ta da yazıyor. İncik arası kilot.
Ha benimki yine iyiymiş.
Seninki ne?
Bak burada var benimki. Okey yani.
Bende ayçiçek yağı beş litre yazıyorum.
<chuckles> Bende de o var.
<laughs>
Onun bir solundakine de bak.
Şeffaf bikini var bende, sende?
Bende de var o.
<chuckles> Oğlum benimki ne kadar düzgün.
Ya bırak şimdi full atma ya. Bakayım.
Aa, şimdi çözdüm.
Attım, attım.
Tamam tamam. Her F beş attığımızda değişiyormuş amına koyayım.
Tamam F beş at. Bir F beş atın bakayım.
Ha.
Dur ben de atacağım.
Ama ilk seferinde niye o da
Bende değişmedi.
Tamam.
yani o geldi?
Bluetooth kulaklık falan çıktı şimdi.
Bak.
Ben de şey çıktım. Cık arası kilot.
İşte evet o çıkıyor genelde.
Ne?
Ben geçen gün Formicarium bakmaya girdim böyle hani masum masum. Ulan aa engellendim lan ben.
Ben ne engellendim abi?
Ben de engellendim.
Çök,
Ne oldu?
Amına koyayım AliExpress'i de çökerdik ya.
çöktü üstüne çök.
Of.
Aa, Şangay Beşlisi hayalleri de yerle bir oldu.
Ha. Yok düzeldi gibi. Bak Maxiel'de kas kaldırma bandı çıkmış.
<chuckles>
Sertaç'ta incik arası kilot. Bak çok enteresan.
Maxi'nin
Geçen neydi abi?
Maxi'nin orada yarıda kesilmiş bir kelime var arama bandının altında.
Silikonlu bir şey yazıyor ama <laughs> silikon mu yazıyor?
O ne onun devamı o?
Silikon kauçuk ne bir şey yok. Kauçuk herhâlde. Ne o?
Silikon kauçuk dil.
Öyle bir şey. <laughs>
O ne? Evet abi çok enteresan.
A! A! Egemen'inkine bakın.
E tamam işte.
Bir şey diyeyim mi? Bu Türkiye'de yapılan en çok aramalar falan olabilir ya.
Bence de öyle biliyor musunuz? Bak bu bence
A!
Ve altıncıya baksana Egemen.
Egemen'in altıncısı neymiş?
<giggles> Gördüm, gör en solu, en sağ, en alt.
<laughs> Ya oğlum.
<chuckles>
Aa.
Lazona'ya çıkana bak.
Lazona
Ya ne ne çıkmış?
Attım burada.
<laughs>
Oğlum bun, bunları
Sansürsüz. <laughs> Yazamamış, görüyor musun?
Aa,
arkadaşlar söyleyemiyorum. Hayır ya, ayıp yani.
dördüncüye bakın.
Neyse.
Windows'tan nasıl... Heh, tamam.
Bu yani ben bunu yukarıda format attığım bilgisayar var. Dedim hani ne bileyim bir algoritma mı bir hesap mı dönüyor orada, onlar çıkıyor. Gittim o sıfır formatlı makineden yazdım. Direkt bunlar çıktı yine artı on sekiz şeyler.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Sizin o söylediğiniz şeylerin bak F beş diyorum, hiçbiri çıkmıyor bana.
<laughs>
<laughs> O ne ya?
La, <laughs> şerefsiz.
<laughs>
Neyse yani hani onlara tıklayın diye yönlendirmedim. Merak ettim hani. Geçen gün de bunun bir yayında, birinin yayınında söyledim ben. Chat'te yazdım ne çıkıyor sizde diye. Birkaç kişi de ben de şu ben de bu demişti.
<chuckles>
Evet evet herkes de aynı şey çıkıyor bak. Şu bilhassa bir şey gösteren kilot bu net yani. Bir gösterini var bir de arası var. <laughs> Enteresan bir şekilde. Neyse bu önemli, unutun. Hafızanızdan silin arkadaşlar. Böyle bir şey yaşanmadı. Bir anda merak ettim. Şu videoyu bitireyim sonra bence oyuna geçecek ya. Hadi ya oyun oynayasım var benim.
Ben de hemen içecek alıp geliyorum.
Tamam hadi.
Bir şey diyeyim mi? Bu e, translate.
Translate zaten de niye öyle şeyleri algılıyor yani ya da onları sor.
Şöyle çünkü ne, yani anladığım şeyi burada yazayım.
Türkiye'de ne, ne aratılıyorsa onun ortalamasıyla mı bir şeyler çıkartıyor acaba? He tamam okey, translate o. Plug'dan.
E, normalde Türklerin öyle aratması mümkün değil onu.
Abi.
İyi iyi tamam, sadece bizim utancımız değil arkadaşlar. Tüm dünyanın bu.
Ben izleyici olduğum, izleyici olduğum her hafta ceza yedim Sinancım.
Ne oldu lan?
Sadece benim sadece bir ayda ödediğim ceza dört buçuk milyarı geçti.
Tertemizdi bugün.
Kirlendi.
Evet evet fiş arkadaşlar, fiş.
Heh, hadi bak.
Geçen ama mevzuyu anlatayım sana bak. Biz arkadaşlarla ne yaptık? Zaten bizim arabacılarla hiçbir işimiz yok. Motorcular olarak zaten şikayetçiyiz arabacılardan.
Tamam cumartesi.
Yanlış günde geliyorsun.
Pazar günü gelin ya da cuma günü gelin.
Sana bir hikaye anlatayım şimdi. Yani hikaye dedim, yalan değil yani. Biz geldik arkadaşlarla. Ha şunu doğruca söyleyebilirim. O yolda gazladık. Ama boş. Saat gecenin on iki buçuğu falan.
Burada trafikçi burada bir ihbar geliyor ya, motorcular yarış yapıyor diye. Hı hı. Giderken onun plakasını okuması mümkün değil. O gibi bir ihbar almıştır. Siz de köftecinin orada görmüştür.
Ha, denk geldi.
Daha ya nasip size denk gelmiş.
Şimdi şeyi anlamadım. Bir yerde sabit durup bir şey izlemek suç mu? Yani bilmediğim için soruyorum. Burada bir takım atraksiyon yapanlar var, suç işleyenler var diyelim. Onları e, izlemeye gelenler suçlu mu sayılıyor? Değildir abi. Niye suçlu sayılsın ya? Bunlarda da motor olduğu için yarışanlardandır ya da sıra bekliyorlardır gibi algılayabilir polis.
Belki de
Ha, ya
Ya zaten öyle.
yapabilirsin, yapmayabilirsin tabii.
ne, polis abi ne diyor biliyor musun?
Bu işler öyle yani.
O da haklı. Şikayet gelmiş, işlem yapması gerekiyor.
Geliyor aynen öyle.
E ben de haklıyım, benim suçum yok, ben köfte yiyorum. Hani diyor ya şey, benim ne suçum var, ben evde televizyon izliyorum diyor. Yani o moda girdik. Tamam, bir de bize ceza yazan memur da köfte yemeye gitti bir daha yani.
He.
İşin garip tarafı.
Afiyet olsun.
<laughs> Ama bir de ondan önce de yediklerimiz var.
O yüzden dediğim gibi arkadaşlar hafta içi gelin yani.
<laughs> Ya şöyle, neden hafta sonunu seçiyoruz?
Aynen. Yani cumartesi günü gelmeyin. Tam cumartesi gelmeyin o zaman.
Ee,
Cuma akşamı gelin. Pazar akşamı gelin.
İzin, abi izin başka yok ki.
bizim muhabbet ya.
<laughs> İzin ya.
Ya öyle.
<laughs> Adam ne yapsın? Cumartesi boşluğu var diyordu. Cumartesi gitmek istiyordu. <laughs> Mevzuyu anlamadım.
Bu kadar kalabalık olunca kalabalığın